Arkadaşlar merhabalar, ben Oğuzhan Hoca, tekrardan karşınızdayım. Bugün mükemmel bir konuyla beraberiz. Konumuz ne? Tamlamalar. Niye mükemmel konu? Çünkü ÖSYM'nin tüm sınavlarında tamlamalar çıkıyor. TYT'de çıkıyor, KPSS'de çıkıyor, Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavında çıkıyor. Her sınavda çıkıyor. Bazen doğrudan çıkıyor. Doğrudan derken kastım şu arkadaşlar. Diyor ki aşağıdaki altı çizili sözlerden hangisine tamlamanın türü farklıdır diye soruyor. Yani isim tamlaması, sıfat tamlaması farkını soruyor. Bazen de cümlenin ögeleri içerisinde soruyor. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisi isim tamlaması nesne görevindedir, dolaylı tümleç görevindedir gibi sorular sorulabiliyor. Hadi bakalım vakit kaybetmeden başlayalım. Ne demek istediğimi çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Değerli öğrencilerim, başlıyorum. Diyor ki bize hangisinde tamlamanın türü farklıdır? Böyle bir soru sordu. Neye bakacağız? İki tane tamlamamız var. Birisi isim tamlaması, ikincisi sıfat tamlaması. Ancak buraya girmeden önce şu ikisinin farkını size 3 saniyede öğreteceğim. Abartmıyorum bakın, 3 saniyede öğreteceğim. Ancak oraya girmeden önce şu mantığı bir oturtalım. Arkadaşlar tamlama olabilmesi için en az iki tane kelimenin birbirini tamlaması, yani bütünlemesi gerekir. Yani tamlamaların olabilmesi için en az iki tane kelimenin bir araya gelmesi lazım. Önce bunu bir kafamıza atalım. Devam edelim şimdi. Değerli öğrencilerim, bize şöyle bir soru sorsa, dese ki hangisinde tamlamanın türü farklıdır? İsim tamlaması, sıfat tamlamasına bakacağız. Bakın isim tamlamalarında aitlik ilişkisi varken sıfat tamlamalarında aitlik ilişkisi yoktur. Hocam ne diyorsunuz, ne anlatmak istiyorsunuz derseniz o da şu. Bakın mesela klasik bir isim tamlaması yazayım. Kapı kolu dediğimiz zaman şurası tamlayan, şurası tamlanandır. Bakın şu tamlanan tamlayana aitlik belirtir. Yani kol kapıya aittir. Her isim tamlamasında aitlik ilişkisi vardır. Bu önemli bir nokta. Sıfat tamlamalarında ise aitlik ilişkisi yoktur. Bakın iyi insan dediğiniz zaman şu tamlayan şu tamlanan, buradaki insan iyiye ait değildir. Doğrudan buradan soruyu çözebilirsiniz. Detayı da var ama sadece bu bile ayrım için yeterlidir. Bakın şimdi hangisinde tamlamanın türü farklıdır? Böyle bir soru gelirse isim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı, buna bakacağız. Bakalım şimdi. Yol ağaçlığa ait mi? Hayır. Ait olmadığı için bu bir sıfat tamlamasıdır. Meseleler memlekete ait mi? Evet hocam ait. Memleketin meseleleri çünkü onlar. Aitlik olduğu için bu bir isim tamlamasıdır. Devam ediyorum. Mezar topluya mı aittir? Hayır. Sıfat tamlaması. Ülkeler gelişmekte olana mı aittir? Hayır. Sıfat tamlaması. Sanatçılar kalburüstüye mi aittir? Hayır hocam, sıfat tamlaması. Yapıştır. Bu kadar. Aitlik ilişkisi varsa isim tamlaması, Yoksa sıfat tamlamasıdır. Bu kadar. Bu kadar. Bunu kenara koyduk. Peki hocam ben bu aitlik ilişkisi dışında da tamlamaları ayırt edebilir miyim? Edebilirsin. Nasıl ayırt edersin? Bakın rengi değiştireyim ki karışmasın. Arkadaşlar isim tamlamalarının 3 tane sorusu var. 3 soru. 3, 3. Ne bunlar? Ne sorusu, neyin sorusu, kimin sorusu. Bu sorular isim tamlamasını buldurur. Ne, neyin, kimin soruları isim tamlamasını buldurur. Nereye soracağız? Tamlanana soracağız yine. Peki hocam sıfat tamlamasının soruları hangileridir derseniz nasıl, hangi ve kaç soruları da sıfat tamlamalarının soruları. Ne, neyin, kimin isim tamlaması, nasıl, hangi, kaç sıfat tamlamasının soruları. Peki nasıl bulacağız? Hadi başlayalım. Değerli öğrencilerim, dedemden kalan evler. Bakın burası bir bütünlük oluşturmuş. Bunun tamlama olduğu belli. Şu son kısım tamlanan. Buraya soracağız. Nasıl evler? Dedemden kalan evler. Nasıl sorusuna cevap verdi. Bu bir sıfat tamlamasıdır. Tüm kardeşlerim. Bakın yine burada tüm kardeşler bütünlük sağlamış. Yine tamlanan ikinci kısımdır. Yine buna soracağız. Hangi kardeşler? Tüm kardeşler. Yine ne oldu? Sıfat tamlaması oldu. Birkaç gün. Yine şu güne soracağız. Hangi gün? Birkaç gün ya da kaç gün? Birkaç gün cevabımızı verdi. Yine sıfat tamlamasıdır. Noter, memurun huzuru. Bak bunları birbirine bağlamış. Noter, memurun huzuru. Huzuru memura, memuru notere bağlamış. Değerli öğrencilerim burada aitlik ilişkisini görüyorsunuz değil mi? Huzur memura, memur notere burada bağlantı kurmuş. Burada da neyin sorusunu ya da kimin sorusunu sorabilirsiniz. Kimin huzuru? Noter memurunun huzuru. Kimin sorusunu sorduğu için bu da isim tamlamamızdır. Bilginin efendisi arkadaşlar. Bakın neyin efendisi? Bilginin efendisi. Neyin sorusunu sorduk? Yine bir isim tamlamasıdır. Hangi zaman? Her zaman. Hangi sorusunu sorduğumuz için sıfat tamlaması. Hangi öğrenci? Birkaç öğrenci. Hangi sorusunu sorduk? Sıfat tamlaması. Nasıl sohbetler? Uzun sohbetler. Nasıl sorusunu sorduk? Sıfat tamlaması oluyor. Demek ki değerli öğrencilerim, mantık çok basit. Ne, neyin, kimin isim tamlamasını, nasıl, hangi, kaç sıfat tamlamasını bulduruyor. Aitlik ilişkisi olanlar isim tamlaması, aitlik ilişkisi olmayanlar sıfat tamlamasıdır. Dikkat ediyorsunuz. Bakın burada da uygulayabilirsiniz. Nasıl yol? Ağaçlık yol. Nasıl sorusunu sordu? Sıfat tamlaması. Ne meseleleri? Memleket meseleleri. Ne sorusunu sordu? İsim tamlaması. Yani böyle de çözebilirdik arkadaşlar. Nasıl mezar? Toplu mezar, sıfat tamlaması. Yani hem sorularla çözebilirsiniz hem de aitlik ilişkisiyle İzleyebilirsiniz değerli öğrencilerim. Peki hocam siz isim tamlamasını anlattınız da bu isim tamlamasının türleri yok mu? Var. Kaç tane var öğretmenim, kaç tane var derseniz toplam 3 tane isim tamlamamız var bizim. Nedir bunlar arkadaşlar? İsim tamlamalarımız 3'e ayrılır. Birincisi belirtili isim tamlaması, ikincisi belirtisiz isim tamlaması, üçüncüsü de zincirleme isim tamlaması. Değerli öğrencilerim, hani az önce dedim ya, isim tamlamalarını bulmak için 3 tane soru sorulur. Ne, neyin ve kimin soruları sorulur demiştik ya. Bakın şuradaki ne sorusu belirtisiz isim tamlamasının sorusu. Neyin ve kimin sorusu da belirtili isim tamlamasının sorusu. Şuradaki neyin ve kimin de belirtili isim tamlamasının sorusu. Mantığı da var. Şimdi mantığını söyleyince ha hocam öyle miymiş diyeceksiniz. Bakın şimdi değerli öğrencilerim, belirtili isim tamlamasına aitlik ilişkisi var. Klasik örneğimizi yazalım. Kapının kolu. Bakın kol neye ait? Kapıya ait. Her isim tamlamasına aitlik ilişkisi var. Bir kere bunu unutmayacağız. Belirtili de, belirtisizde de, zincirlemede de var. Bunu koyduk kenara. Değerli öğrencilerim, belirtili isim tamlamaları ın ekini yani tamlayan ekini alırlar. Bakın şuradaki ın eki bizim tamlayan ekimiz. Her belirtili isim tamlaması tamlayan eki olan ın'ı almak zorundadır. In, in, un, ünü almak zorundadır. Peki bunun sorularına dikkat edin. Ne var? Ney in, kim in. Hani belirtililerde ın, in olmalı ya. Bunun sorularında da ın, in olmalı. Böyle kodlayacağız aklımıza. Hadi başlayalım. Bakın günün sonu tamlayan, tamlanan. Şuradaki ın eki bizim neyimiz? İlgi ekimiz. Yani diğer adıyla tamlayan ekimiz. Sorumuzu soralım. Neyin sonu? Günün sonu. Cevap verdi belirtili. Hiç sormaya da bilirsin. Sen bilirsin ama sorarsan daha sağlıklı olur. Şuradaki ın eki belirtili yaptı. Yazarın hikayeleri. Bakın yine aitlik var. Hikayeler kime ait? Yazara ait. Kimin hikayeleri? Yazarın hikayeleri. In sorusu. In, ın, ın. Belirtili isim tamlamalarının vazgeçilmezi. Toplumun tamamı. Tamamı kime ait? Topluma ait yine. Neyin tamamı ya da kimin tamamı? Toplumun tamamı. Yine belirtili isim tamlaması oldu. Belirtilideki ini unutmayacaksınız arkadaşlar. Sorularda da in, in var. Buna da dikkat ediyorsunuz. Ney in, kim in. Sevginin gücü, ney in gücü? Sevginin gücü. Tamlanana sormaya devam ediyoruz. Ney in kökü? Nefretin kökü. Bu da yine belirtili isim tamlaması oldu. Bu kadar.
Neyin, kimin soruları belirtiliği bulduruyor. In ekini almak zorunda belirtili isim tamlamaları değerli öğrencilerim. Geldim belirtisize. Belirtisizin sorusu ne? Burada da aitlik anlamı var ama bu defa ilgi eki yok. Bak ney indi, kim indi belirtili de ne, bunda in falan yok. Yani şu arkadaşlar, kapı kolu dediğimiz zaman ne kolu, kapı kolu, aynı zamanda şurada ın eki olmayacak. Bu da belirtisiz oldu. Yine aitlik ilişkisi var. Kol kapıya aittir, dikkat edelim. Dinlenme odaları. Ne odaları? Dinlenme odaları. Bu kadar. Belirtisiz isim tamlaması. Bak ne güzel anlıyoruz ya. Harikayız valla. Hastane görevleri. Ne görevleri? Hastane görevleri. Al fıstık gibi belirtisiz isim tamlaması. Ne yılı? 1999 yılı. Ne ilçesi? Alanya ilçesi. Ne marşı? İstiklal Marşı. Ne sorusunu soracağız. Bu da belirtisiz isim tamlamasını bulduracak. Değerli öğrencilerim, yalnız şuna dikkat edin. Bakın isim tamlamalarında ve sıfat tamlamalarında isme soruyu soruyoruz. Bu önemli. Yani marş isim, ilçe isim, yıl isim, oda isim, görevli isim. İsimlerde isim tamlaması ve sıfat tamlaması olur. Yani fiillerde olmaz. Buna dikkat edin. Yani bazen öğrenciler fiile soru soruyor. Fiile sormayacağız. İsme soracağız. Sorularımızın hepsi isme sorulur. Geldim zincirleme isim tamlamasına. Değerli öğrencilerim, zincirleme isim tamlamasında da en az, bak en az diyorum, en az 3 isim aitlik belirtecek. Hocam 3 isim değil de 5 isim, 10 isim olur mu? Olur tabii, seni mi kıracağım? 100 de olur, fark etmez. Yeter ki onlar birbirine bağlayabilir. Ama en az 3 tane isim olacak. Klasik örneğimizi alalım. Değerli öğrencilerim, bakın kapının kolunun rengi. Burada renk kola ait, kol kapıya ait. İşte biz buna zincirleme isim tamlaması diyoruz. Peki hocam ben araya bir tane sıfat getirsem. Kapının kolunun eşsiz rengi desem. Bu yine zincirleme olur mu? Olur. Bakın renk kola, kol kapıya ait. 3 tane isim varsa araya sıfat girmiş girmemiş önemli değil. O zincirleme olmaya devam eder. Ama burada şuna dikkat edin. Bazıları şöyle yapıyor. Hocam kapının kırık kolu. Bu zincirleme diyor. Olur mu ya? Nasıl zincirleme? Burada kol kapıya ait. Bakın kapının koludur bu. Nasıl kol? Kapı kol. Kırık kol. Ne kapı kol? Ne diyorum ben ya? Nasıl kol? Kırık kol. Bu bizim neyimiz arkadaşlar? Sıfatımız. Bakın sıfat zincirleme isme dahil değildir. 3 tane isim lazım. Burada kaç isim var? 2 tane isim var. Burada zincirleme olmaz. 3 isim olacak. İster önüne sıfat gelsin, ister arasına gelsin. Önemli değil ama 3 tane isim olacak. Hadi başlayalım.
Her gün penceremde yankılanan kuş seslerinin tınısı. Bakın tını seslere, sesler kuşa ait. 3 tane isim var. Zincirleme isim tamlamasını yapıştır. Devam ediyorum. Sinema salonun kapısı. Kapı salona, salon sinemaya ait. 3 tane isim var. Zincirleme isim tamlamasını yapıştır. Genç görevlinin aklı. Akıl görevliye ait. Burayı kurduk. Peki nasıl görevli? Genç görevli. Bu ne arkadaşlar? Sıfat. Bakın ben bunu zincirleme alamam. Çünkü görevlinin aklı isim tamlamasıdır. Buradaki genç ise sıfattır. Peki kaç tane isim var? 1, 2 tane isim var. Bir tane sıfat var. Burada iki tane isim olduğu için ben buna zincirleme diyemem. Görevlinin aklı, kimin aklı? Görevlinin aklı, bu belirtili isim tamlamasıdır. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Demek ki kısaca toparlayayım. İsim tamlamaları topu topu 3 tane. Belirtili de ın eki olacak. Neyin kimin sorusuna cevap verecek. Belirtisiz de ın eki olmayacak. Yani ilgi eki olmayacak. Ne sorusuna cevap verecek. Zincirlemede de en az 3 tane isim birbirine aitlik belirtecek arkadaşlar. Peki güzel insanlar, bakın anlıyorsanız güzel bir beğeni. Tık hemen basacaksın. Pıt diye basacağız oraya. Ha, anladınız. Bir de galeyana geldiniz. Ya hocam Allah razı olsun demek istiyorsunuz. Onu da Allah razı olsun da aşağıya yazacaksınız. Mutlu edeceksiniz hocanızı. Allah da sizden razı olacak. Hadi bakalım devam ediyorum. Değerli öğrencilerim, geldik şimdi klasik kısmımıza. Şimdi ilk başı öğrendik. Tamlamanın türü farklıdır derse isim tamlaması ve sıfat tamlamasına baktık biz. Belirtili belirtisiz zincirlemeyi de öğrendik. Ama ne var burada? Şu var. Soru tipleri var. Yani tamlamalarda bazen değişik sorular soruyor. Şimdi o soru tiplerini hocanız size öğretecek Allah'ın izniyle. Hadi başlayalım. Bize şöyle bir soru soracak. Diyecek ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir? Değerli öğrencilerim, böyle bir soru gelirse hangisinde tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir diye sorarsa normal klasik kuralımızı hemen hatırlayalım. Bakın kapının koludur değil mi? Şu tamlayandır, şu tamlanandır. Bunun yeri değişirse ne olur? Şöyle olur değil mi? Kolu kapının olur. Değerli öğrencilerim bakın size tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir diye bir soru sorarsa genelde cümlenin sonunda ın eki kalır. Bak bir daha söylüyorum. Tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir derse cümlenin sonunda genelde ın eki kalır. Buna dikkat ediyorsunuz. Bakın şimdi kolu kırılmıştı birkaç gün önce küçük kızın. Devrik cümlelerde oluyor genelde. Buna da dikkat edelim. Bakın aslında ın var sonunda, görüyor musunuz? In varsa doğrudan yapıştırabilirsiniz. Doğru çıkar bu sorular. Ama yine de kuralımızı uygulayalım. Kızın koludur. Bakın kızın tamlayan, çünkü şurada ın ekimiz var. Kolu tamlanan, kolu kızın olmuş. Tamlayanla tamlanan yer değişmiş. Bakın yine sonda ın var. Görüyor musunuz? %99 böyledir arkadaşlar.
Bakın şimdi her zaman şiddeti artıyordu toplumsal baskının. Toplumsal baskının şiddeti. Bakın şiddeti baskının olmuş. Oysa baskının şiddetiydi. Tamlayanla tamlanan yer değiştirdi. Bir daha söylüyorum. Tamlayanla tamlanan yer değiştirmiştir derse devrik cümle olur. Cümlenin sonunda da %99 ın, in, un, ün eki olan tamlayan eki olur. Dikkat ediyoruz. İkinci soru. Diyecek ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayan cümleden düşmüştür? Arkadaşlar tamlayan birinci kısım. Bakın şöyle, bizim evimiz güzel dediğiniz zaman şuradaki ev kime ait? Bize. Burası tamlayan, burası tamlanan. Şuradaki tamlayan cümleden düşüyor ve cümle şöyle oluyor. Bakın şu düşüyor. Evimiz güzel oluyor. Bakın aslında bu nedir? Bizim evimizdir ama bizim cümleden ne yapmış? Düşmüş. Hocam ne zaman düşer derseniz tamlayan zamir olduğunda düşer. Yani isimlerin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirin okuyun. Oluyorsa tamlayan cümleden düşmüştür arkadaşlar. Bakın şu. Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Kimin şiiridir? Hüseyin Nihal Atsız'ın şiiridir. Çok güzel de bir şiirdir. Geri gelen mektup tavsiye ederim. Ruhun arkadaşlar. Kimin ruhu? Senin ruhun. Bakın senin tamlayan, ruhun tamlanan. Şuradaki senin cümleden ne yapmış? Düşmüş arkadaşlar. Devam ediyorum. Çehren bana. Çehren yani yüzün. Kimin yüzü? Senin yüzün. Bakın tamlayan tamlanan düşmüş. Dikkat ediyorsanız sen düşmüş. Yani zamir düşmüş. Uğrunda, senin uğrunda yine tamlayanımız zamir. Zamir cümleden düşmüş. Hayatımız kimin hayatı? Bizim hayatımız. Bakın buradaki bizim tamlayanımız ve cümleden düşmüş. Yine biz zamirdir. Önerileriniz, sizin önerileriniz yine tamlayan cümleden düşmüş. Gözü kimseyi görmüyordu. Kimin gözü? Onun gözü. Onun cümleden ne yapmış? Düşmüş. Dikkat ediyorsunuz. Eğer size şöyle bir soru sorarsa hangisinde tamlayan düşmüş isim tamlaması vardır derse isimlerin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onlarını getirin, yapıştırın arkadaşlar. Hiçbir zaman yanlış çıkmaz. Bu da önemli bir durum. Gelelim üçüncü soru tipimize. Tamlanan eki cümleden düşebilir. Hocam tamlanan eki ne? Bakın şimdi hemen başa saralım. Şu kapının kolunu şuraya tekrar yazalım arkadaşlar. Şöyle farklı renkle de yazayım ki gözünüze takılsın. Kapının şuradaki ın eki arkadaşlar tamlayan eki. Şu kolu diyor ya, şu kolundaki u da tamlanan eki. Şu u cümleden düşebilir. Ama ne zaman düşer? Bakın kapının kol diyemeyiz. Yine şurası zamir olursa şuradaki ı olur, ımız olur, ım olur. Düşebilir arkadaşlar. Şöyle Bakın bizim araba yıllardır otogarda yatıyor. Bu kimin arabası? Bizim arabamız. Şu tamlayanımız, şu tamlananımız. Aslında şurada bizim arabamız var arkadaşlar. Ancak şuradaki bizim arabamızdaki mız, yani tamlanandaki iyelik eki düşmüş. Bunun düşmesi için tamlayanın kişi zamiri olması lazım. Bakın bizim araba, bizim arabamızdır ama düşmüş. Tamlanan eki düşmüştür derse de zamiri bulacaksın, sonrasına bakacaksın. Bakın şimdi dün senin odadan. Bakın senin oda, oda kime ait? Sana ait. Şurası tamlayanımız, sen de zamir zaten değil mi? Senin odandır, odandandır. Şuradaki neye düşmüş? Yine iyelik eki düşmüş. Yani tamlanan eki düşmüş. Dikkat edelim. Tamlanan eki her zaman iyelik ekidir. Buna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Geldim dördüncü soru tipine. İsim tamlamaları sıfat olarak kullanılabilir. Bu ne demek? Arkadaşlar elimizde bir tane isim tamlaması olacak. Bu isim tamlaması başka bir ismi niteleyecek. Bakın şimdi. Deniz mavisi gözler. Şu deniz mavisini şuraya alayım. Deniz, şöyle yazayım arkadaşlar. Deniz mavisi. Ne mavisi? Deniz mavisi. Şu belirtisiz isim tamlaması oldu değil mi? Deniz mavisi gözler dediğiniz zaman nasıl gözler? Göz isim. Nasıl göz? Deniz mavisi göz. İsme sorduğumuz nasıl sorusu neyi buldurur? Sıfat tamlamasını buldurur. Bakın isim tamlaması neye döndü? Sıfata döndü arkadaşlar. Böyle bakacağız. El yazması oya. Ne yazması? El yazması. Bu isim tamlaması. Nasıl oya? Hemen sonrakine soracağız. Nasıl oya? El yazması oya. İsim tamlaması neye döndü? Sıfata döndü arkadaşlar. Dünya güzeli insanlar. Ne güzeli? Dünya güzeli isim tamlaması. Hemen şuna nasıl sorusunu siz sorun bu defa. Nasıl insanlar? Dünya güzeli insanlar. İsim tamlaması neye döndü? Sıfata döndü. Böyle sorular gelecek. Aşağıdaki cümlelerin hangisi isim tamlaması sıfat görevindedir diye sorabilir. İsim tamlamasını bulacağız. Sonraki isme nasıl sorusunu soracağız. Cevap veriyorsa isim tamlaması sıfata dönmüştür arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Bize şöyle bir soru daha soracak. Diyecek ki hangisinde tamlayanı ya da tamlananı fiilimsi almıştır diye sorabilir. İsim tamlamalarının tamlayanına ya da tamlananına fiilimsi gelebilir arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Bu da çıkmış bir sorudur. Sevenlerin mücadelesi. Kimin mücadelesi? Sevenlerin. Şu tamlayan, şu tamlanan. Bakın şuradaki n'i görüyor musunuz? Şu n, an, ası, mez, ar dikecekmiş sıfat fiil eki. Demek ki tamlayana ne geldi arkadaşlar? Fiilimsi geldi. Demek ki tamlayana gelebiliyor. Zamanın iyi okunması. Bakın zamanın okunması. Bu tamlayan, bu tamlanan, şu tamlanandaki ma, ma, ışmak isim fiildir. Demek ki isim tamlamalarının tamlayanla tamlanana bazen her ikisine beraber Fiilimsi gelebiliyor arkadaşlar. Anlıyoruz değil mi? Bu kalıplar kafamıza gelecek. Çıkmış bir soru. 3 sene önce çıktı. Dikkatli dinleyelim. Bu birazcık zorlayabilir sizi ama ben size güveniyorum. Anlayacaksınız. Hadi başlıyorum. İsim tamlamasının tamlayanı yani birinci kısmı cümle şeklinde kurulabilir. Arkadaşlar bir şeyin cümle olabilmesi için yükleminin olması gerekir. Yani Ali dün okula geldi. Bak geldi. Bu bir yüklem. Bize diyor ki tamlayan cümle şeklindedir. Yani tamlayanın yüklemi olacak. Yüklemi. Ne demek bu? Bakın şimdi. Bana çağ dışı diyorlarmış sözü Fazıl'ın dilinden düştü. Bakın ne sözü? Bana çağ dışı diyorlarmış sözü. Şurası tamlayan, şurası tamlanan. Bakın söz şurayla aitlik kurmuş değil mi? Peki şu tamlayan bana çağ dışı diyorlarmış. Bu bir cümle midir? Cümledir. Nasıl anlayacağız? Şu diyorlarmış zaten cümlenin neyi? Yüklemi. Yani ilk kısmın tamlayanın yüklemi varsa cümle şeklindedir. Bu çok nadirdir ama çıkar. Çıktı hatta. Daha ne diyeyim? Evet. Her istediğimi yaparım düşüncesi insanı yalnızlığa iter. Bakın hemen sorumuzu soralım. Ne düşüncesi? Her istediğimi yaparım düşüncesi. Tamlayan, tamlanan. Ne oldu yine? Bir cümle var arkadaşlar. Yaparım bu cümlenin neyi? Yüklemi diyebiliriz. Yüklemi varsa cümledir. Bu da karşımıza gelebilir. Dikkat edelim. Değerli öğrencilerim, son sorumuzdayız. Son sorumuza, son soru tipimizdeyiz. Geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Bakın değerli öğrencilerim, kitabımız sizde ise şunu her derste ısrarla söyleyeceğim. Çünkü bu bizim için önemli. Bakın kitabımızı alan değerli öğrencilerim, öğreten testimiz var biliyorsunuz. Bu öğreten testlerde kesinlikle soruların tamamının videolarını izleyin. Bakın burada öğreten test derken tamlamanın türü farklıdır diye soruyor mesela. Ve tamlamanın türü farklıdır derse ne arayacağız? Kısa bilgiler var. Ya da tamlayan düşmüş isim tamlaması var derse ne arayacağız? Kısa bilgiler var. Tamlanan düşmüştür vesaire. Araya sıfat girmiştir gibi soru kalıpları var. Bu soru kalıplarının tamamını soruyu doğru bile çözseniz de videosundan izleyin, çok faydalı olacak. Konunun oturmasına çok faydası olacak. Dikkat edelim değerli öğrencilerim. Peki devam ediyorum. Diyor ki isim tamlamasının tamlayanı veya tamlananı ortak olabilir. Yani şu iki tane tamlayan bir tane tamlanan kullanırsa tamlanan ortak. Bir tane tamlayan iki tane tamlanan kullanırsa bu defa da tamlayan ortak. Ne demek? Şu demek. Kuşların sesi ve yalnızlığı. Arkadaşlar şu ının bittiği yer tamlayandır. Bakın burası tamlayan. Sesi tamlanan, güzelliği tamlanan. İki tane tamlananı bir tane tamlayana bağlamış. Onun için burada tamlayan ortak. Tamam. Hangisi bir tane ise o ortaktır. Yani bir tane tamlayan varsa tamlayan ortak. Bir tane tamlanan varsa tamlanan ortak.
Hem toplumun hem bireylerin yalnızlaşması. Bakın ın var, ın var. Bu ınların olduğu yerler tamlayan, yalnızlaşması bu da tamlanan. Kaç tane tamlanan var? Bir. Bir tane tamlanan olduğu için burada da tamlanan ortaktır diyebiliriz arkadaşlar. Buna da dikkat ediyoruz. Değerli öğrencilerim, bu şekilde çalışmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz. Konuların tamamını oturtmaya devam edeceğiz. Bildirimlerinizi açmaya dikkat edin. Konuyu dinledikten sonra en az 50 tane soru çözmeyi ihmal etmeyin. Anlamadığınız noktalarda video çözümlerine, kitabın video çözümlerinden destek almayı ihmal etmeyin. Çok faydasını göreceksiniz. Bir de bir şey ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinizi üzmeyin. Mücadele gücünüzü yüksek tutun. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Kalbim, gönlüm, aklım sizlerle. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.